Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun idam açıklamasına yanıt verdi.
Bugün sabah yaptığı konuşmasında Sayın Ana Muhalefet başı diyor ki hadi getirin idam o zaman diyor. Tamam. Sen idama var mısın önce onu söyle. Bak Sayın Bahçeli açıkladı. Ben Sayın Başbakan'ın da farklı düşündüğünü zannetmiyorum çünkü görüşmelerim var kendisiyle. Peki sen Kılıçdaroğlu böyle bir şey var mısın? Ben buradan şimdi duyuruyorum. Buradan duyuruyorum. Allah'ın izniyle on altı Nisan'daki evet aynı zamanda bunun parlamentoya gelmesi demektir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan İstanbul Sultanbeyli'de halka hitap etti. Kılıçdaroğlu'nun yeni sistemde Cumhurbaşkanı ile Başbakan ayrı partilerden olursa asıl kavga o zaman çıkar şeklindeki ses kaydını meydanda bulunanlara dinleten Erdoğan, siz anayasa değişikliğinde olmayan şeyleri varmış gibi anlatırsanız kusura bakmayın, ne namusunuz ne ahlakınız ne de haysiyetiniz kalır dedi. Kılıçdaroğlu'nun taraflı Cumhurbaşkanı olmaz açıklamasında değerlendiren Cumhurbaşkanı Erdoğan, son nefesine kadar milletten taraf olacağını vurguladı.
Bu sabah bir kahvaltı yapmış. Benim Karadenizli S T K hemşerilerime bu kahvaltıda hitap ediyor. Ne diyor bu zat? Kardeşlerim, taraflı Cumhurbaşkanı istemiyoruz. Ben de soruyorum. Türkiye'de ne zaman tarafsız bir cumhurbaşkanı olmuş ki? Bir insanın zikri varsa, fikri varsa bir tarafı da vardır. Üstelik ben, hatırlayın, bu göreve gelirken tarafsız olmayacağımı peşinen ilan etmiştim. Ben milletimden yana olacağım demiştim. Hatırlıyorsunuz değil mi? Hı. İşte şimdi de Cumhurbaşkanı olarak gene milletimden yanayım. Ve bu millet için nefesimin sonuna kadar her şeyimi vermeye devam edeceğim.